Osman'a sahip çıkasın yeğenim. Aleni bizi tehdit eder.
Öfke bağıra girince akıl baştan gider emmi.
Hayırdır evlat? Ne vardır aklında?
Öfkemiz boyumuzu aşar Bamsı Bey. Lakin öfkemize esir düşersek biz zararlı çıkarız.
Ne edeceğiz kardeş? Neyi kastedersin?
Emmimi şimdi otağın önünde alırsak kan çıkacak ağabey. Biz sadece cesaretin değil, merhametin de sancağını taşıyacağız. Emmim önündeki dumandan ötesini göremez. Bırakalım gitsin nikah.
Eyvallah kardeş de durup dururken Alişar'ın bendine su taşımayalım şimdi.
Alişar da herkesi parmağında oynattığını düşünsün ağabey. Biz de bir arada görünmeyelim ki emmim de size yakın yürüsün.
Ya sonra, ya sonra evlat aklındaki nedir?
Batur'u benim öldürmediğimi anlaması için emmimle Alişar'ı yüzleştireceğim. Böylece bu çıbandan kökünden kurtulacağız.
Nasıl olacak bu kardeş?
Aygül sayesinde ağabey. Madem ki bütün düğümler Aygül'de toplanır. Madem ki Alişar bütün oyunlarını Aygül üzerinden eder, biz de bütün oyunlarını Aygül üzerinden bozacağız.
Osman ne dediğini bilmez.
Bilir yeğenim, bilir. Bak benden söylemesi. Eğer toya taş koyacak olursa bundan gayrı edecek lafımız da olmaz, bilesin.
Toz yükselince göz ileriyi görmez Dündar Bey.
Daha ne edeyim Bamsı Bey? Emmilik ettim, olmadı. Kayın atan olayım dedim, olmadı. Şimdi de çıkmış karşıma, Aygül'ü Alişar'a veremezsin der. İyice dellendi bu. Başımıza bir iş gelirse ondan ötürüdür, bilesiniz.
Şimdi sen şimdi metin olasın Dündar Bey. Bir de ben konuşurum onunla.
İyi edersin. Lafını tutar, seni dinler Bamsı Bey. Telaşadan vakit bulamadım.
Biriniz obamın beyi, biriniz obamın ulususunuz. Toyda beni yalnız komayasınız ha.
Sen darlanmayasın emmi. Ne seni ne de Aygül'ü yalnız komam. Düğün toyunda orada olacağız.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Baba, müsaade edersen ben de sizinle geleyim. Yol tekin değildir.
Bir de utanmadan hala baba mı dersin? Senin varlığından ziyade tehlike mi vardır? Lüzumu yok. Gölge etme. Başka ihsan istemem.
Babam hala beni istemez Gündüz Bey.
Hele bir düğün toyu kurulsun. Belki yüreği yumuşar Bahadır'ım.